Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle iki patates ve biraz kaşarla çok güzel bir tavada patates böreği yapacağım. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu iki patatesimi rendeleyeceğim. Kaşarımı da rendeleyeceğim. Evet arkadaşlar, bu şekil iki tane patatesimi rendeledim. Birazcık kaşar peynirimi de rendeledim. Patatesi iyicene sıktım arkadaşlar. Bakın suyu nasıl çıktı patatesten. Şimdi tavamıza yağ koydum arkadaşlar. Patatesleri koyacağım arkadaşlar bu şekilde. Şöyle biraz dizeceğim arkadaşlar. Eridikten sonra zaten eridiler. Güzel bir şekilde. Camımızı açalım arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar kaşarlarımızı da hemen koyuyoruz arkadaşlar. Ortaya koyuyoruz ki kenarlara koymayalım. Taşmasın kaşarlarımız eriyince. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle patateslerimizi üzerlerine gezdiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekil birazcık az bir şey tuz serpeceğim arkadaşlar. Çünkü öbür alt kısmına serpmiştim tuzu. Böyle arkadaşlar kısık ateşte güzelce nar gibi kızarana kadar pişireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekil gördüğünüz gibi şimdi ters çevireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer tarafını da pişiriyoruz bu şekil.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi patates böreğimiz pişti. Kaşarlı. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdiden afiyet olsun yapanlara. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok güzel bir şekilde böyle gördüğünüz gibi eridi kaşarlar. Dilimledim ben bunları. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Yeni bir tarifte tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.